SBG Kripto'dan herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'deki son dakika verileri inceleyeceğiz. Hazırsak başlayalım. Evet, şu anda fiyatın 23.500 dolar civarlarında seyrettiğini görüyoruz. Dünkü videomuzdan sonra fiyatta bir düşüş geldi. 22.700 dolar civarlarına doğru bir geri çekilme yaşadık ve ardından fiyatın yukarı yönlü hareketine başladığını görebiliyoruz. Hemen saatlik baza gelirsek, şu anda fiyatın bir direnç bölgesi üzerinde kapanışlar yapmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Bakın burada direnç bölgemiz olarak 23.455 dolar civarlarını görüyoruz. Fiyatın şu anda o bölge üzerinde bir kapanış yapma isteğini görüyoruz. Fakat buradaki mumlar biraz satıcı baskısıyla karşılaştığımızı gösteriyor. Bu bölgenin üzerine çıkmamız durumunda 23.800 dolar hedeflenebilir. Onun üzerinde ise son tepemiz olan 24.600 dolar civarlarına doğru bir hareket görmemiz mümkün. Aynı zamanda kanalın üst bandı da, buradaki kanalın üst bandı da bize bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkabilir. Onun da hedeflendiği seviye 24.300 dolar civarları. Kısa vadeli olarak bunları söyleyebiliriz. Bakın burada da bir düşen trendimiz vardı. Onun da yukarı yönlü hacimli bir şekilde kırıldığını ve ardından ufak bir geri çekilmeyle fiyatın yukarı yönlü gitmek istediğini söyleyebiliriz. Bundan sonra gelecek bir geri çekilmede gene destek konumlarımız 22.200 dolar civarıyla 21.700 dolar bölgesi bizim için bir destek konumu. Onun altında ise 20.400 civarında da kanal alt bandımız bulunuyor arkadaşlar. Bu bölgelerin üzerine çıkmamız durumunda hedefleyeceğimiz seviyeler 24.600'ün kırılımında direkt bizi 26.700 dolar bölgesine doğru taşıyacaktır. Burada bakın destek olarak kullandığımız bölge tekrar bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkacaktır. O bölgenin de yukarı geçilmesi durumunda 28.700 ve yaklaşık 31.000 dolar bölgesine doğru sert bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Tabii öncelikle 24.600 dolar bölgesini yukarı kırmamız gerekiyor arkadaşlar. İndikatörlerimize baktığımızda ise bu düşüşte tek pozitif uyumsuzluk veren indikatörün OBV olduğunu görüyoruz. OBV burada dipte pozitif uyumsuzluk vermişti. Fiyatta alçalan dipler varken OBV'de yatay bir şekilde dip seviyeleri görmüştük ve ardından fiyatın yukarı yönlü hareket ettiğini görebiliyoruz. RSI bu düşüşte pek bir uyumsuzluk vermedi. Fakat bakın şu son ikili dipte bir pozitif uyumsuzluk verdi. Nihai osilatörde herhangi bir pozitif uyumsuzluk yoktu. Buradaki düşen trendin kırılımıyla da fiyatta bir yukarı yönlü hareket gördük. Saatlikte bakacak olursak indikatörlerimize RSI'nin kendini 70 üzerine atmaya çalıştığını görebiliyoruz. Fakat nihai osilatörde bir negatif uyumsuzluk söz konusu. Bakın burada fiyat yükselen tepeler yaparken nihai osilatörde bir alçalan tepe söz konusu. Bu da fiyatın bize ilerleyen saatlerde bir retest hareketi olarak aşağı ineceğini söylüyor olabilir.
Günlük bazda incelediğimizde ise burada OBV'nin son dibini kırdığını ve altında kapanışlar yaptığını görüyoruz. Bu bizim için kötü bir durum. Çünkü OBV önemli bir indikatördür ve onun son dibini kırması bize buradaki yükseliş hareketinin bir düzeltme hareketi ve bir fake yükseliş olabileceğini sinyalini veriyor olabilir arkadaşlar. Buna dikkat etmenize fayda var. Onun dışında RSI'de herhangi bir sıkıntı yok. O gene yükselişine devam ediyor. Fakat nihai osilatörde de yükselen trendini kırdığını ve yönünü aşağı yönlü çevirdiğini görüyoruz. Bu da fiyatta bize ilerleyen dönemde aşağı yönlü bir hareketin gelme olasılığını arttırıyor diyebiliriz. İndikatörlerimizde de durumlar bu şekildeydi. Price action açısından fiyatı inceleyecek olursak ise arkadaşlar, burada bakın lower high lower high şeklinde devam ediyorduk. Fiyatta alçalan tepeler ve alçalan dipler devam ediyordu. Burada ilk defa bir high low ve ardından şu anda higher high yaptığımızı görebiliyoruz. Fiyatın yükselişini sürdürebilmesi için burada son lower high seviyemiz ortalama olarak 23.800 üzerinde kapanışlar bizi son direncimiz olan 24.600'e doğru taşıyabilir. Fiyatın burada higher high ve higher low'lara geçişi kısa vadeli olarak bizi yükseliş trendine taşımış bulunuyor. Tabii ki de bu lower high ve higher high seviyelerimizi kırmamız gerekiyor daha yüksek seviyelere ulaşabilmemiz için. Price action'da da durumlar bu şekildeydi. Diğer grafiğimize geçelim. Elliot dalga teorisinin düşüş senaryosuna göre ise arkadaşlar şu anda fiyatın 5 düşüş dalgasını bitirdiğini ve burada birinci dalgayı bitirdiğini ve şu anda ABC dalgalarına doğru yükselişimizi yaptığımızı görüyoruz. Bakın burada A dalgasını yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 dalga şeklinde ve ardından 3 dalga B dalgasını yaptık ve 1, 2, 3, 4, 5 son bir yükselişte de artık C dalgasını bitirip tekrar aşağı yönlü yolumuza devam edeceğimizi söyleyebiliriz. Buradan birinci dalgayı bitirdiğimizi, burada ikinci dalgayı bitirdiğimizi ve ardından 3, 4, 5 şeklinde de birinci dalgaya doğru yol alacağımızı söyleyebiliriz. Düşüş senaryosuna göre bu şekilde devam ediyor. Ve buradan gelecek yükselişin 24.600 doların üzerine çıkması durumunda ise düşüş senaryomuzu iptal edeceğiz ve tekrar diğer sayımlara bakacağız arkadaşlar. Ancak şu anda fiyatın bir düzeltme hareketi yaptığını ve ardından tekrar düşüş yönlü eğilimini sürdüreceğini söyleyebiliriz. Elliot dalga teorisinin yükseliş senaryosuna göre ise arkadaşlar burada 3. dalgayı bitirdiğimizi söylemiştik ve 4. dalga olan düzeltmemizi yapacağımızı söylemiştik. Şu anda burada ABC düzeltme dalgalarımızı bitirdiğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve ardından fiyatın birinci dalgasını burada, ikinci dalgasını burada ve üçüncü dalgaya doğru hareket edeceğini söyleyebiliriz yükseliş senaryosuna göre. Yükseliş senaryosuna göre fiyatın buradaki 5 dalgayı bitirdikten sonra birinci dalgayı yaptığını ve ardından ikinci dalgaya gideceğini ve 3, 4, 5 şeklinde de mor 1'i bitireceğimizi görebiliriz arkadaşlar.
Yükseliş senaryosuna göre herhangi bir sıkıntı yok. Fiyatta yükseliş devam ediyor. Ufak çaplı bir dirence geldik. Bu bölgenin yukarı aşılması durumunda ve 24.600 dolar civarının kırılması durumunda yükseliş senaryomuzun daha baskın hale geleceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Yükseliş senaryomuzda da durum bu şekilde. Tether dominansına bakacak olursak Tether dominansında desteğin altına bir iniş ve ardından bir yükseliş görmüştük. Fakat bu yükselişte bir şu an geri çekilme görüyoruz. Tekrar destek bölgesinin içerisine kendini atmış bulunmakta. Şu anda 6.19 seviyesinde bulunuyoruz. Buradaki trendin yukarı kırılması durumunda Tether dominansında 7 bölgelerini hedefleyeceğimizi söylemiştik. Fakat buranın alt bandına doğru da bir hareket gelebilir. Onun da bulunduğu seviye 5.79. 5.79'a doğru bir iniş yapmamız durumunda piyasanın yükseliş yönlü eğiliminin devam edeceğini söyleyebiliriz. Fakat buradaki trendin buradaki alçalan kamanın da yukarı kırılması durumunda piyasalarda bir düşüş görmemiz mümkün arkadaşlar. Bu grafiğe dikkat etmenize de fayda var. Şu anda ufak bir geri çekilme yaşıyor. Bakalım bu geri çekilme devam edecek mi? Ve buradaki 5.95 bölgesini aşağı yönlü kıracağız mı? Ya da burada 6.50 bölgesinin üzerine çıkıp trendi kırıp yukarı yönlü hareketine devam edeceğiz. Ona bakacağız arkadaşlar. Şu anda Tether dominansında da durumlar bu şekilde. Dolar endeksine gelirsek, dolar endeksinde 105 seviyelerindeydik arkadaşlar. Bu 105 seviyesinin yukarısına sert bir şekilde bir hareket yaptık. Ve burada bakın alçalan kamayı da kırmış bulunuyoruz. Sert bir şekilde dolar endeksi gerçekten yükseldi. Buradaki kırmızı bölge bizim için bir direnç konumuydu ve bu direnç konumu üzerine atmış bulunuyor kendisini. Ve şu anda o bölgeyi bir test ediyor. Tekrardan bu bölge bakalım destek olarak bize çalışacak mı? Fakat piyasalar açısından olumsuz olan şey ise buradaki düşen trendin dolar endeksini sert bir şekilde yukarı kırması ve şu anda retest yapıyor olması. Buradaki yükselişi piyasalara fiyatladım diye soracak olursanız piyasalar buradaki sert yükselişi fiyatlamadı. O da bana enteresan geldi açıkçası. Buradaki sert yükselişte piyasada herhangi bir geri çekilme olmadı. Yani ters korelasyon şu anda bozulmuş mu bulunuyor ben anlamadım gerçekten. Bakacağız ilerleyen saatlerde bunu piyasa bize yansıtacaktır. Dolar endeksi yükselişini buradan sürdürebilir. Şu anda bir retest gerçekleştiriyor. Bakalım bu bölgeler üzerinde tutmaya devam edecek mi? Dolar endeksinde de durumlar bu şekildeydi. Wavebasis'in sayımına gelirsek o da herhangi bir değişiklik yapmamış. 3. dalganın bittiğini söylüyor ve 4. dalgaya doğru gittiğimizi söylüyor. 4. dalga için henüz bir işaretlendirme yapmamış. Fakat burada bir yerde artık 4. dalgayı bitirip son bir düşüş dalgası olan 5. dalgaya gideceğimizi söylüyor. Onda da şu anda baktığımız zaman herhangi bir değişiklik yok. Wavebasis'ta da durumlar bu şekilde. Long short oranlarına gelirsek arkadaşlar, şu anda 1 saatlikte shortların %51 oranında daha baskın olduğunu görüyoruz. Fakat 5 dakikalıkta short oranlarına bakacak olursak piyasa %75-80 oranında short'a geçmiş bulunuyor. Gerçekten shortçuların çok ağır bastığını söyleyebiliriz. 4 saatte bakacak olursak 4 saatlikte eşit seviyede sayılır.
15 dakikalıkta ise gene shortçuların %53 oranında olduğunu görüyoruz. Bitfinex'te %94 oranında bir short mevcut. Bakalım shortçular patlayacak mı yoksa gerçekten aşağı yönlü fiyatlar devam edecek mi? Buna bakacağız arkadaşlar. Long short oranları da bize bunları söylüyor. 1000 BTC'ye sahip cüzdan sayılarına baktığımızda da onlarda ne yazık ki herhangi bir değişiklik yok. Hala aşağı inmeye devam ediyor. Piyasa gene ufak tefek yükselişler yapsa da bunun hala aşağı inmeye devam ettiğini görüyoruz. Bakalım nereden yukarı atacak kendini. 100 BTC'ye sahip cüzdan sayılarında ise onda da herhangi bir değişiklik yok. Onda bayağıdır bir yatay ilerleyişini sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Korku endeksine gelirsek onun da düne göre arttığını söyleyebiliriz. 33'tü dün. Bugün 34 seviyesini görüyoruz. Piyasada da şu anda 34 civarlarında bir korku mevcut. Çok bir korku da yok fakat aşırı bir iştah da yok. Arada bir değerde bulunuyoruz yine aynı şekilde fiyatla korelasyonunu sürdürüyor. Ve piyasa güven endeksine bakacak olursak onda da 13 seviyesine doğru bir artış yaptığımızı söyleyebiliriz. Dün itibariyle 12 seviyelerindeydik. 13 bölgesine doğru bir çıkış yaptığımızı görüyoruz. Ve Bookmap'e bakacak olursak ise arkadaşlar şu anda fiyatın 23.370 dolar civarlarında seyrettiğini görüyoruz. Bakın burada 23.610 dolar civarında 883 BTC'lik bir direnç bölgesi olduğunu görüyoruz. Satış emirleri bulunuyor bu bölgede. Kümülatif volüm delta'nın eksi 1100'lerde olduğunu görüyoruz. Destek konumlarımıza bakacak olursak 23.160 ve 23.100 dolar seviyelerinde 450'şer BTC'lik bir alım emri olduğunu görüyoruz. Fiyat şu anda yatay takılıyor. Bookmap'te de veriler bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.